Köyün en akıllı adamını bulduk. Sen evlisin ama.
Ben öyle olmasam çocuklarım neden olacak?
Aşağı kendine gel de söyle.
Ya öyle sarhoş mudur ama? Bu benden daha delidir demek.
Hocam son böyle bir alalım şeyini de kapayalım şeyi de gidecek çünkü tepeye de kendine gel. 2 saat oldu be böyle konuşun konuşun.
Nasıl?
Ne değil be ya böyle.
Sen kendine gelen.
Ya bunları kitapta okun yoksa uydurun uydurun gider anlamadım gitti.
Sen bunların üzerine, bunların üzerine durulma.
Nereden geçtik savaşa ya o mağara? Mağaraya gelme hocam.
Bunların üzerinde
Da tutturdu ben bu köylü değilim. Ben bu köylü değilim. Ne aran be bu köyde o zaman? Abi. Altın altın bulmadılar mı ya? Bunun içine girmişken kazayım bir bakayım.
Altın altın olsa da mağara kalmazdı şimdi.
Yalan mı bizim Müslüman yerdi be.
<laughs> Yaşa.
Lapitosluydu. Karı da verdiler gene. Döndüler rütbe de verdiler. Miktar yaptılar gene. Yalan mı miktarım?
soracağım bekle. <laughs> Sen olsan ne yapardın?
Vallahi şok olurdum herhalde. Konuş da korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel. Bu hafta da Çınarlı'dayız. Eski ismi Biladan. Nasıl girerdik yan yan? Evet, Biladan'a yan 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 girdik.
Evet, Çınarlı'dayık, Biladan'da. Köyün en akıllı adamını bulduk. Abi bir kendini tanıdırmın, ismin nedir?
İsmim Hakan Çeltinoğlu.
Bir ne yapan buralarda? Köy, bir bize köy için bilgi ver.
Köyümüz sakindir yani. Bir yabancı birileri işte mağaralara şeylere geldiler. İncirli mağaraya çok geldiler. Rum vatandaşlarımız gelir. Bizim Kıbrıs köylülerimiz gelir. Yabancı memleketten gelirler.
Yurt dışında çok köylünüz var ama değil.
Evet.
Tam bir şey sorayım sana. Bu köy karışığıydı Rum Türk yoksa hep Rum'udu?
Bu köy hep Türk.
Hep Türk'üdü.
Hep Türk. Rum yoktu bizim köyümüzde yani.
Anladım. Köyünüzün geçim kaynağı ne abi?
Çiftçilik.
Çiftçilik.
Çiftçilik ve leşbecilik, hayvancılık. Yani çok arkadaşlarımız var. Hayvanlar şeyleri var. Hayvancılık yaparlar.
Geceleri soğuk olur mu?
Çok.
Sen çeken on ya ama bira bellidir gözlerinden.
Ben içmem. Ben içki içemem.
İçmen?
Yok.
Tamam içmezsen içmen zorla içilecek değil ya.
Hayır, haplarım var, içemem.
Geçmiş olsun abi. Peki bu köyde şehit olanlar da var. Türk.
Var ama ben hepsini bilmem.
Anladım.
74 doğumluyum. Yani 74'ten öncekilerini bulursan olabilir ama ondan sonrakilerini bilmiyorum ben.
Evli bekar sen bu arada.
Ben ayrılma aşamasındayım.
Kendine gel, ayrılma lütfen, herkes evlenir, sen ayrılacaksın.
Yok, ayrılma şeyinde anlaşamadık. Olmaz.
O zaman diyecek bir şey yok. Bir bize böyle el salla. Evet, Çınarlı'dayız. Eski ismi Biladan. Biladan miktarı yanımızda. Yalnız Biladan miktarının bir özelliği nedir? Lapitosluydu, geldi gelendir yani. Damat oldu Lapitos buraya, Çınarlı'ya. Karı da verdiler gene. Döndüler rütbe de verdiler, miktar yaptılar gene. Yalan mı miktarım?
Doğrudur Çetin Bey. Öncelikle hoş geldiniz Çınarlı'ya, köyümüze.
Hoş bulduk. Bir böyle tanıt bize köyü, tanıtabildiğin kadar, bildiğin kadarıyla.
Evet. Köyümüz küçük, şirin. Küçük olmasına küçük ama şirin bir köydür. Dağ eteklerinde yaşarık. Dağ eteğinin altında, Beşparmak Dağı'nın altındayık. Köyümüz bu.
Mesela bu çeşmeleri falan filan sen mi yaptırdın, yardım mı aldın, nasıl oldu bunlar? Bize bir anlat.
Bu çeşmeyi ailesi kendisi yaptırdı. Yani evet, aynen.
Şehit oldu o arkadaşlar. Allah rahmet eylesin bu arada. Peki duyduğun kadarıyla nasıl oldu yani, Rumlar saldı bu köyün üstüne de böyle şehit verdi bu köy?
Yok, yani burada Rumlar salmadı. Buraya Rum gelmedi. Ve bizim köyümüz Türk köyüdür.
Nereden şehit oldu o arkadaş?
Lefkoşa'da ve şey, yani civar şeylerde oldu. Burada Rum köyü olarak değil, Rum köyü değil yani.
Anladım.
Ama köyünüz kaçtır nüfusu bilirsen?
Yaklaşık 200 kusurat.
200 kusura. İlkokulunuz var mı?
Yok.
Nereye gider bu çocuk?
Maalesef merkezleştirildi. Geçikale'ye.
Ama zor değil mi ya bu çocuklara?
Zor ama idare ederek.
Peki bu İncirli mağarasının şeyi nedir? Sonradan mı bulundu yoksa her gördüğünüz İncil'in altını kazar mısınız da mağara mı ararsınız, anlamadım.
<laughs> Onun esas şeyini Kemal Hocam size anlatacak, Çetin Bey.
Tamam, şimdi bize anlatacak onu.
Evet, Kemal.
Başka miktarın bu arada evlisin, çoluk çocuk var herhalde.
Evet, evli, iki oğlum var.
Allah bağışlasın. Ne işle meşgulsün?
Ben Geçikale Belediyesi'nde çalışırım.
Anladım.
Orada çalışırım.
Memnunsun.
Evet. Belediyemizden memnunum çok.
Gene girecek miyim bu dönemde miktarla?
Kısmetse, Allah istese, köylümüz de tercih ederse.
Rakip var mı şimdilik?
Şu an var gibi görünüyor ama bilmekten net olarak bir şey yok.
Para var bu işin içinde artık, kendine gel miktar.
Önemli olan para değil, hizmettir.
Bravo, doğrudur. Peki miktarım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Evet, bir arkadaş daha var yanımızda. Tutturdu, ben bu köylü değilim. Ben bu köylü değilim. Ne aran bu köyde o zaman? Bir anlat bize bak.
Abim var bu. Abim var burada. Ona yardıma gelirim. Hastadır, rahatsızdır.
Ha, yani marketi o abinindir ama sen gelin yardımcı olun yani.
Evet, evet.
Bravo be sana, böyle insanlar kaldı mı be daha?
Ye de korkma.
Yaşa kendine gel, daha bir şey yemedik bile da dur bakalım.
Yok da açsın.
Yiyecek daha bir şeyler.
Ha.
Bir kendini tanı abi, nerede oturuyorsun sen?
Ben Mağusa'da otururum. Çevre Koruma Dairesi'nde çalışırım. Memurum.
Adın soyadını da söyle.
Kamil Göksu.
Kardeşin rahatsız olduğu için geldin markete, sen çalıştın.
Evet, evet doğrudur.
Ne ararsan var mı markette?
Gördüğünüz ne var arasanız var.
Konyak istesek var mı şimdi?
Rakı var.
Rakı var yalnız.
Evet.
Olsun, ne yapalım, idare edeceğiz. Ama bu soğuk havalarda rakı değil şey içmemiz lazım. Söyle.
Zivaniya.
Zivaniye. Var mı zivaniye?
Yok.
Bu da lütfen zivaniye de alın bu markete.
Ben bu da geldiğinde alacağım söz.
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 Çak ve böyle adamlar da var olduğu sürece bizim arkamız yere gelmez. Bak kardeşi hastaymış. Geldi kendi marketi işledi kardeşin yerine. Bravo abi sana.
Sağ olasın.
Ne yapan be sen burada? Be ne yapan be? Şşt. Be biladan. Alo. Herkes ava gider tavşan vursun diye, tavşan bulamaz. Biladan ova tavşanı dolu. Aha bakın bir sürü. Ova tavşanı dolu. Gelin bunları vurun, bunların içinde. Kimi kimden zaten. Ortalık tavşan dolu be bunun içinde. Tavşan. Evet, üç genç arkadaşımız var burada. Herhalde trafik kazasında öldüler, ben bilmiyorum. Yanlış bir şey daha söylemek istemiyorum. Allah gani gani üçüne de rahmet eylesin. Görüyorsunuz değil mi şehitlerimizi? Allah gani gani rahmet eylesin. Bu topraklar kolay kazılmadı be Mustafa. Kendinize gelin. Bu topraklar böyle kolay kazılmadı. Kazanılmadı aha. Bu şehitlerimizin sayesinde kazanıldı bu topraklar. Allah Allah Allah, yürü.
Evet, Biladan'dayık. Kemal hocamıza rast geldik. Kemal Hoca şimdi bize bu köyün hakkında bilgi verecek. Eskiden de öğretmenmiş, emekli öğretmenlerden. Yalnız biraz deli gözü vardır hocada ama o da herhalde fazla okuduğu için zaman zaman böyle evrasyona uğradı, bir şey oldu herhalde. Bu bir bak hocam bakayım. Bir de kameraya bak. Hakikaten var bir şeyler sen de ama anlat. Buyur al. Hem bir kendini tanıt hem de böyle bir köyü tanıt bize hocam. Buyur.
1947 yılında bu köyde çok fakir bir ailenin çocuğu olarak doğdum. 12 yaşında bakın Kıbrıs Türk'ü EOKA olaylarından çok çekti. Ama ben düştüğün zaman bir avuç toprakla kalk şeyini, felsefesini tuttum. EOKA'cılar bostanı bastı. Bir arkadaşım vardı. O korkudan gel Kemal, gel Kemal kurtar beni falan diyerekten EOKA'cılar zaten çocuk öldürmeyecekti, kaçtılar. Ben kurtarmışım kendine, verdi bana kitaplarını, yolladı beni Gönendere ilk ortaokuluna yatılı. 12 yaşında ailemi terk ettim ve Gönendere'ye yatılı olarak gittim. Ondan sonra baktılar benimle baş edemeyecekler. Kardeşimin yanına kaportacı koydular beni. Hem kaportacılık yaptım 63'e kadar hem de okudum.
Hem de okudun.
Günde en az 10 saat kaportacılık yapar, geriye saatlerde okurdum. Sonra 63'te mücahitlik başladı Gazi Mağusa'da.
Evet.
Mücahitlikten sonra lise bitti. İstanbul Hukuk Fakültesini kazandım, gidemedim. Pilot olacaktım, çirkin idim. Kaptan olacaktım, Türk değildim.
<laughs> Hadi.
Hadi çıldırma bakayım.
Yalanmış.
<laughs> Kendine gel.
Kendine gel hoca.
Kolej sınavlarına katıldım. 1800 kişi içinden 120 kişi alacaklar. 40. geldim. Otello Kalesi'ne, Otello ismi nereden verildi bilemedim. Elendim. Hadi çıldırma.
Hadi çıldırma.
<laughs> İkinci sene tekrar gittik. 60 kişi alacaklar. Baştan 24. geldim. Kangurunun bir tek özelliğini söyle. Onu da bilemedim.
Kendine gel bu hoca, nereden bak?
<laughs> Nasıl kendime geleyim be?
Öyle hakikaten yani dedikleri kadar varsın.
<laughs> Kısacası 3. sene koleje girdik.
Kolej 2. sınıfta Serdar'ın, geçen gün kızına da anlattım aynı olayı. Serdar şımarıklık yapar. Kimse Serdar'a dokunamaz. Neden dedim? Ayrıcalığı var. Babası bilir mi? Bilmez. O zaman öğrenecek. <laughs> Serdar, çektim kulacığını, verdim nasihatımı. Git söyle babana dedim. Seni idare edemedi, bizi nasıl idare edecek?
Evet.
Öğretmen olurkenden
Yani çocukların kulaklarını devamlı çekerdin.
ben eli maşalıydım.
Eli maşallah derken çatladırdın da arada bir çocuklar.
Şimdi benim çocuklara ilk gün 40 gündür. İlk gün güzel bir nasihatım vardı. Sizden ailenizin beklentileri vardır. İstersen bunu bir yaşanmış olayla anlatayım sana, çok zamanın varsa. Öğretmenin biri ben değilim ama üstüme söyleyeyim. Kemal Latif Amerika'da staja gitti. Amerika'da genç bir bayan ders verir. 3 tane 4 tane erkek öğrenci kumpas kurdu arkada ve Amerikalı öğretmeni dinlemez. Kıbrıslı öğretmen malum ikide bir elini kaldırır. Şikayet edecek, şikayet edecek, şikayet edecek. Sen de kaçacak delik arayacaksın. <laughs> Şikayet edecek. Ders bittikten sonra bayan dersi dur, bitti artık. Buyur Kemal Hoca dedi. Kemal Bey dedi, ne dediyse. Neydi ama şikayetinde ikide bir de elini kaldırırdın. Geçti o canım. Ne geçti? Burada 4 tane öğrenci sizi dinlemezdi. Ama onlar bana senin kadar zararlı olmadı dedi. Sen ikide bir de benim dersimi kestin.
Evet.
Konsantremi bozdun. Onlara gelince dedi, onlar Amerika'nın çöpçüsü olacak. Çünkü Amerika'nın çöpçüye de ihtiyacı var.
Dedi.
Delirir miyim Çetin Bey? Delirdim.
Delirdin.
Benim öğrencim çöpçü olacaksa bile adam olacak.
Evet.
Önce insan olacak.
Evet, doğru.
Konu kapanmıştır.
Evet. Hocam şimdi kolayı molayı çek aradan.
<laughs> Geldik. Geldik.
Biladana gel artık.
Geldik Biladan'a.
Kendine gel de kafayı yiyoruz burası.
<laughs> Geldik.
Biladana gel.
Angolem'de bir sene çalıştıktan sonra <laughs> ver elini, ver elini Aysimyo.
Hadi gel Angolem'den sana ne ya? Biladana gel. Biladana.
1974'te Aysimyo'da son 4. savaşımı verdim ve esir oldum. Esir hayatından sonra kurtulduk. Ondan sonra işte kendi köyüme geldim. Korkuteli, Geçitkale, Gönendere ve okulların birleştirilmesinde de çok etkili oldum. Sütlüce'de de çok ciddi şeyler, yani propagandalarla karşılaştım. Sonunda 2007'de emekli olduğumda baktım gördüm ki bu Biladan toprağı beni besledi. Yalnız 2007 yılında emekli olduğumda 2008 yılında İpsara tepelerine 8 tane taş ocağının şeyini verdiler. Çalışma izni. Ben o zaman Çınarlı'yı Sevenler Derneği'nin sekreteriydim. Emekliydim. Yolun Biladan Çınarlı'ya düşerse göğsünü rüzgarlarında serinletmeden, kendine özgü balından yemeden, incirli mağara ve çam ağacını ziyaret etmeden, Bir biladanlı ile sohbet etmeden, ayrılırken de şehitlere dua etmeden sakın ayrılma.
Evet.
Ama İpsara tepelerinde hayır iznini veren bakanı da unutma. Yani iptal iznini veren bakanı da unutma diye Biladan'ı böylece bir özetleriz. Erken kalktım sabahtan, şarap içtim kabaktan. Ben bir türlü kendimi durduramıyorum. Sana bu soruları sormaktan soracağım, bekle. <laughs> Sen olsan ne yapardın?
Vallahi şok olurdum herhalde.
<laughs> Kokuyu alan gelir.
Toparla artık olayı be hoca.
<laughs> Kokuyu alan gelir.
Toparla.
<laughs> Yani bıraktınız beni kendi aklım başıma.
Toparla toparla.
<laughs> Toparlayalım konuyu derken işte aradan zaman geçti tabii. Savaş yıllarında böyle turizmdir, murizmdir, kültürdür, sanattır. Çok şey, çok şey, çok
Savaşı bırak mağaraya gel. Nereden geçtin savaşa ya o mağaranın içinden?
bunların üzerine durulmaz.
Mağaraya gel be hoca.
Bunların üzerinde durulmazdı.
Savaşa ne saat geçti?
Dolayısıyla 74'ten sonra bu memleketimizde artık şu turizm de gündeme geldi.
He?
Bizim de böyle bir turizme hizmet edecek Tanrı'nın lütfettiği eserler olduğunu gördük ve buna ben bir derleme yapmak zorunda kaldım. Sivrisinek saldırısı olduğu zaman
Sivrisinekler de saldırdı üstüne insanların.
tabii
Nasıl sivrisinektir be? Bunlar anlamadım gitti mi?
inan bana Kıbrıs'ı yönetemeyenlerden beterdirler. <laughs> Neyse orası da orada bir ayrıcalık var. Akarsu var ya, sivrisineklerin yatağıdır. Zengin yok, bir adamda zengin çok öyle zengin.
Anladım. Hocam son böyle bir alalım şeyini de kapayalım şeyi de gidecek. Çünkü tepeye de kendine gel. 2 saat oldu be böyle konuşun konuşun.
Nasıl sen kendine gelen
Ne değil be böyle. Ya bunları kitapta okun yoksa uydurun uydurun gider anlamadım gitti.
sen
Sen söyle dürüstçe adam.
yani kaç günlük
70'ten sonra teklemeye başlar mı başlamam mı?
ben 2 defa prostat ameliyatı oldum.
Demek ki teklermiş, doğrudur.
Hiç alakası yok.
Alakası yok.
Hiç alakası yok.
Yani ötergen arada bir.
Ha, şimdi traktör kuvvetli ama tarlan yoksa ne yapacaksın?
Yalanma o da doğru.
Kıbrıs manicilikte ustadır biliyorsun.
Evet. Bir iki tane manidası.
Kızlar çamaşırlarını yıkarken çamaşırımı uvarım, ipi çeker asarım. Bana yan gözle bakma, gözlerini ovarım.
Kendine gel hoca.
Nasıl geleyim be ya öyle? Delikanlılar durur mu boşta? Delikanlı bu sefer böyledir. Biladanın uşağı koşar yokuş aşağı. Sodu modu dinlemez, çeker öper dudağı.
Aman anam. Vallahi güzel.
Kızlar bu sefer boş durur mu? Öyle meşe derken sıra sıra kavaklar, bunu unutma. Altında avanaklar, sakın cevap vermeyin. Kendilerini adamdan sanacaklar.
Aman kuzum. Çok güzel bu laf.
Kızlar durur mu?
Bunu kızlar söyler. Erkekler şimdi bir tane fedai atarlar ortaya. Sevdiğim su perisi. Aha karşımda kendisi. Şimdi bir öpücük ver. Vallahi evliliktir gerisi.
Ya öyle.
İnanma. Yalan bu memlekette artık akarsu oldu. O zamandan temeli varmış idi.
Kesin.
<laughs> Mayaladılar ve tuttu.
Bilirdiler bunu hoca. Hocam bir böyle bay bay yap bize.
Kime? Bize de golünü gösterin be.
Herkes. Tamam o görecekler bizi.
<laughs> Yani şaşırttın bizi be.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Kaçacak.
Deli etti hoca beni, deli. Çok güzel bilgiler verdi ama sağ olasın hocam.
Sen
Yukarıda bir kalp var bu ağacın. Ağacın adı neydi hoca?
Değirmi çam.
Değirmi Çam. Tarihi burası gerçekten 700 senelik olduğunu söylerler. Hocam, köylü arkadaşlar. Yukarıda da bir kalp var. Eros'un bu ağacın kökünden doğduğunu söylerler. Aşk tanrıçası Eros'un. Aha örneği orada gazlık var. Kalbin içinde bir gazlık var ama bildiğiniz gazlık değil bu. Aşk gazlığı. Aşk gazlığı. Eros'un buradan bu ağacın kökünden çıktığını söylerler. Ama kurudu maalesef. İnşallah tekrar canlanır ama canlanır mı canlanmaz mı bilmem. Gelirdiler köylüler buraca ve aha bu mantinleri bağlardılar ve bir dilek yapardılar işte dilekleri gerçekleşsin diye. Biz de bir tane bağladık. İnşallah dileğimiz gerçek olur. Evet abi, bir kendini tanıt bize. Adın nedir?
Kara Mustafa.
Kara Mustafa Derkan.
Kara Mustafa.
Kara Mustafa. Kendine gel ya, ne Kara Mustafa?
Kara Mustafa Emre.
Allah Allah. E tamam, Mustafa ne Kara Mustafa?
Mustafa Dercan.
Mustafa Dercan. Abi burada hayvancılığıyla geçinin.
Evet.
Nasıl köyünden memnun musun?
Köyümden memnunum tabii yani.
Güzel köy.
Ya evet.
Gittik aşağıda bir dilek ağacı vardı. Onun hikayesini bilir misin sen de?
Aha, Kemal abi bilir onu. Ben bilmem.
Anlattı bize.
Bilmem onu ben.
Sen ne yapan bütün gün ovaların içinde ya?
Aha, deli gibi gezerim.
Herkes bırakıyor bu işi, sen devam edin.
Ben daha çoğaltacağım.
Çoğaltacaksın.
Ya.
Memnunsun demek.
Tabii de.
Seven bu işi.
Severim.
Evlisin, çoluk çocuğun var.
Çoluk çocuğum var. 2 tane çocuğum var ellerinde.
Dede oldu mu?
Yok daha.
Olmadın daha. Olacaksın ya, Allah nasip ederse.
Kısmet ise.
Nasıl köyde yaşam, sabah kalkan hep hayvanlarla?
Evet. Sabah 6'dan akşam 6'ya kadar.
Arada bir kesen yenge bunlardan.
İlle de.
Mecburi.
Tabii ya bunu.
Ama
Hellimimizi, sütümüzü, etimizi bunlardan geçinirik.
eti lezzetli olurmuş derler dağ keçilerinin, doğrudur.
Evet. Evet, doğrudur.
Yaş kaç?
57.
57 yaşındasın.
Ha.
Çok ihtiyar değilsin be daha sen.
<laughs> Aha doğaya bakarık.
Kendine gel.
Doğada. Yürü mütterkat.
Vallahi doğrudur. Ziyana gidiyor, komada gider.
Komada gider. Yürü kat.
Bir anlat bize ya bildiklerini.
Neyi anlatayım olayı?
Saklama, anlat.
Neyi anlatayım olayı?
O işin haberin var mı senin o işten?
Ne işinden?
O İncirli mağarasından.
Kim buldu? Sen bulmuşsun o arada gezerken, doğru mu?
Şimdi söveceğim şimdi galiba. <laughs>
Kendine gel ya, senin bulduğunu söylerler.
Ya buldum bre sen de. O dünya kuruldu kurulalı var öyle sen de.
Keçicik kaçmış içine deliğin de sen bulmuşsun.
Yok öyle, ben bilmem öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
Yok. Onlara hoca söyle, hoca bilir onları.
Tavşan mavşan var mı buralarda?
Tavşan var, tavşan çok.
Çok.
Tavşan keklik çok.
Çok değil. Avcılar gelir.
Gelirler ya.
Tamam abi, bir böyle bize bay bay yap da kaçıyoruz.
Hadi.
Toruncuk var mı?
Yok.
Yok, olacak.
Allah isterse.
Tamam. Görüşürük. Evli bekar.
Görüşürüz. Çocuklar bekar.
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 Sen evlisin ama.
E ben öyle olmasam çocuklarım neden olacak ya?
Aşağı kendine gel de söyle.
Daha öyle sarhoş mudur ama. Ne derler buna?
<laughs>
Deli ne derler? Bu benden daha delidir demek.
Korkma korkma. Hadi bay bay yap bize bir.
Hadi bay.
Evet, Biladan'dayık. Şimdi Biladan'a gelip de İncirli mağarasını görmeden kaçmak olmazdı. Efsanesi de vardır bu İncirli mağarasının. Şimdi Biladanlı bir arkadaş yanımızda. Önce seni bir tanıyalım. Kimsin?
Arif Kuyucuoğlu, Çınarlı doğumluyum.
Çok göç vermiş bu köy, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ne için kaçarlar köyünden ya?
Çoğu iş için ve bir de burada fazla arazi olup da ev yapamadıkları için, yani kendi mallar olmadığı için, o yüzden.
Sen bu köyde doğdun.
Ben bu köyde doğdum, 74'te doğdum ben.
Bu köyün kaçtır nüfusu tahminen?
Şimdi yanlışım yoksa 200-250 kişi var.
200-250 kişi var. Miktarınız tamamdır işler yoksa hikaye işi?
Miktarımız sağlamdır ya. Tamam.
İyi, güzel. Peki bu İncirli'nin bir hikayesi var. Doğru mu, sahi mi, yalan mı bilmek, bir çoban bulmuş bunu. Var mı öyle bir şey, bildiğin kadar bir anlat bize bakalım.
Vallahi efsanelere göre doğrudur. Yani
Sivrisinek saldırısı olmuş da kapanmışlar onun içine. Kemal Hoca söyledi bize, sahi yalan ne bileyim. Var mı ya öyle bir şey?
Kemal Hoca'nın söylediği yani efsaneye göre herhalde doğrudur, bilmem yani. Biz de o kadarını biliriz yani biz de.
Sinekler salmış. Evet. Peki bu nasıl bulunduğunu bilir miyim? Yani ansızdan böyle çıktı meydana, nasıl oldu?
Vallahi biz bilmedik, onlar yetişmedik yani, yetişmedik bilmedik yani.
Geceleri şey yaparmışlar, dolaşırmışlar bulaşlar şeyler. Bekçisiyle de konuşacak. Biraz sonra bakalım doğru mu değil mi?
Esas Mustafa bilir onun efsanesini, o daha iyi bilir.
Peki Çınarlı'nın futbol takımı var mı?
Eskiden vardı ve biz de oynardık. Çok güzeldi ama işte.
Ne kapattınız orayı?
Kaça kaça, insan kalmaya kalmaya bunun içinde hepsi bitti yani. Yoksa Meraklıydı çok gençliğimiz yani futbola gerçekten.
Ama çok güzel, şirin bir köy. Gelen var mı turist çok buraya?
İçmeye daha çok meraklıdırlar.
Alacak Konya'ya gelecek, tamam kardeş.
Ha,
Başka evlisin, çoluk çocuğun var.
evliydim, ayrıldım, olmadı, yürümedi.
Kendine kendi yapma ayrıldın ama kime sorsam ayrılır be.
Bir tane çocuğumuz var, kız çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
O da bende kalır. Bakmakla mükellefik.
Ama daha gençsin ulan, evlen ya.
Bulursak bileceğiz ya da bul bize bileceğiz, evlenelim.
Bulurum ya, merak etme.
Şimdikiler istemez artık ya, köyde kalsın, gelmezler kalsınlar, evlenelim.
Ne güzel köy be.
Ya. Doğru.
Bulacağım ben sana bir tane söz, tamam.
Söz bulacak.
Söz.
Tamam hadi ben de seni destekleyeceğim her zaman.
Sağ ol. Hadi bir sağ ol yap bize.
Sağ olasın.
Evet, meşhur İncirli mağarasının önündeyik ve bekçisi yanımızda değil mi kardeş?
Evet, ben Mustafa Kastakoğlu.
Peki bu mağara nasıl bulundu ya?
Mağara 1900'lerin başında rivayete göre iki çoban tarafından bulundu. Bu çobanlar bu dağın arkasında bulunan hala da bahçelikten narları, portakalları çalarlar. Yemek için de şu an bulunduğumuz yere gelip otururlar. Tabii o zamanlar burası hep çatılık. Mağaranın mağara olduğu belli değil. Çobanlar çalarlar bu meyveleri yerken 3-5 tanesi yuvarlanır içeriye. Almak için gittiklerinde mağarayı bulurlar. Yani rivayete göre bulunuşu bu şekilde.
Ama ne yapardı yani bunun içinde eskiden insanlar yaşardı acaba?
Yapılan araştırmalara göre içeride yaşama rastlanmadı. Mağara adanın tek turizm mağarası, dünyanın da tek alçıtaşı mağarası. Yani içeride yaşama rastlanmadı.
Peki turistler ilgi gösterir, gelirler, görürler mi?
Evet, bugün sabahtan güneyden bir otobüs vardı, geldi kaçtı. Turist olarak da yoğunluk Rus. Ruslar çok meraklı. Ruslar geliyor, Almanlar, İngilizler. Şimdi yavaş yavaş mevsim açılıyor, turlar da gelmeye başladı.
Gece gündüz açıktır burası, yoksa belirli bir saatten sonra kapanır?
Haftanın 7 günü 8-3 saatlerine açıktır.
Bazı korkman burası uğultu muğultu gelir mi?
Hiçbir şey yok. Ne uğultu ne muğultu, hiçbir şey yok. İçeride canlı sinek yoktur yaşayan.
Şimdi girip bakacağım bakayım.
Tabii bak buyur.
Altın maltın bulmadılar mı ya? Bunun içine girmişken kazayım bir bakayım.
Altın altın olsa da mağara kalmazdı şimdi.
<laughs> Yalan mı bizim Müslüman yerdi de.
<laughs> Yaşa.
Doğrudur.
Evet.
Ya çok güzel bir mağara. Öğerler öğerler giriyoruz bakalım içinde ne var ne yok.
Evet, çok güzel. Şu an içerisinde platform yapılır, yürüyüş yolu yapılır. Daha da şey yapması, ışıklandırmalar güçlendirilecek. Daha da güzel olacak.
Ekmeğini yani sen de buraştan kazan.
Bin şükür Allah'ıma bin şükür. Ya işte belediye personeliyim. Buraya beni görevlendirdi. Ben de burada görevliyim.
Kaç sene görevlisin?
Yaklaşık belediyeden önce de vardı benim. 16-17 yıldır.
Evli bekar sen?
Evliyim.
Ben dedim sen de dulusan şimdi artık kalktıracağım seni. Mağaranın içine geri geri düşesin.
Yok, <laughs> evliyim.
E tamam, Allah bağışlasın, çoluk çocuğun da var.
Çocuğum yok, daha 3 yıl oldu evleneli.
3 yıl oldu, olacak Allah isterse.
Allah isterse olacak.
Olmazsa beni alın evlatlık baba derim sana.
Ayıp ettin.
Tamam. Hadi bir el salla bize. Sağ olasın.
Evet, bu hafta da Çınarlı'daydık. Eski ismi Biladan, İncirli Mağarası'ndan çıkışı yapıyoruz. İncirli Mağarası'nı gelin görün, çok şahane bir yer gerçekten ve zannedersem içi elmasla doludur. Bakma bunlar bilmez bir şey. Bizi aradı koparalım bir şeyler ama bekçi bırakmadı. O da haklı tabii, görevi. Her neyse, haftaya başka bir köyde, başka bir yerde buluşmak üzere yan yan girmiştik, yan yan çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Biladan'dan çıktık. Gonuş da gorkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.